Bacobetting takipçileri, şimdi muhteşem bir maçta daha sizlerle birlikteyiz. Biliyorsunuz bu akşam bülten dar ama aynı zamanda fırsatlar da var. Bu fırsatların bir tanesini size paylaşmak istiyoruz. Akşam yirmi iki kırk beş İskoçya Premier Lig'de müthiş bir maç. Hearts Glasgow Rangers maçı. Arkadaşlar bu maça her şey oynanabilir. İki istekli iki arzulu takım var fakat biz içlerinde en uygun, en güzel oranı seçtik. İlk yarı karşılıklı gol var. üç altmış ikiden oranlandı. Sizler için paylaşmak istedik. Bu maça da çok çalıştık gerçekten, her maç çalıştığımız gibi. Müthiş bir oran. üç altmış iki ilk yarı karşılıklı gol var. Hearts kendi evinde çok etkili bir takım. Özellikle son maçlarında biliyorsunuz birçok kafa golü var. E, maçın başında Hearts'tan bir gol bekliyoruz. Tabi Rangers'ı asla küçümsemeyeceğiz. İkinci yarının bitimine birkaç dakika kala bir Rangers golüyle ilk yarı bir bir, hatta daha da ileri gitmek gerekirse iki ikilik bir ilk yarı sonucu bekliyoruz. Müthiş bir maç. Takipte kalın. Bu tür maçlar her zaman sizlerle paylaşılacak arkadaşlar.